Oturdum. Influencer'ın <laughs> gücünü kullanıp bir tane doktorların daha çok takip ettiği bir sayfa buldum. O sayfada onu takip edenlerin listesine girdim. Tek tek beni takip eden bir doktor var mı diye baktım. İşte 7. de 8. de bir doktor çıktı, ona yazdım gece. Kardeş dedim, selamlar falan. Uyanık mısın dedim. Ha, uyuyor musun dedim. <laughs> Ay, uyudum mu yazdım doktora. <laughs> O da dedi ki hayır. İnanmadı çünkü. Ne alaka amına koyayım. Sonra durumu anlattım ona. Böyle bir durum oldu falan. Ses attım inansın diye. Çok güzel bana uzaktan yardımcı oldu. Rahat olabilirsin abi dedi. Cansın dedim. Kapattım, böyle bir anı. <laughs> Teşekkür ederim ona buradan. Şu an chatte bana hediye yollayan var mı? Ne oldu abi yani sonra? Ne bileyim işte böyle saçma bir anı anlatasım geldi amına koyayım. İlla anlattığım şeyden sonra aa olman lazım değil ya. Kaç kişi hediye, kaç kişi var hediyelerden? Nicklerini bulabilir miyiz acaba ya? Mesela çok kötü hediye aldıysa.